Efendim, reklamların ardından yine sizlerin karşısındayız. Tekrardan merhaba. İngiltere'de ekonomik kriz kendini iyiden iyiye hissettirse de İngiltere'de bulunan Türkiye'liler iş yerleri açmaya ve İngiliz ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyor. Hancı Restoran açıldı. Açılışında biz de yer aldık. Sevgili izleyenler, tekrardan merhaba. İngiltere ekonomisi 2009 yılından bu yana bir ekonomik kriz, ekonomik durgunluk, adına ne derseniz deyin bir darboğaz yaşıyor. Fakat İngiltere'de yaşayan Türkiye'liler bu krize rağmen yatırım yapmaya ve İngiliz ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyor. En çok da yemek, hizmet sektöründe varız. Bakalım, Hancı Restoran Haringey'de, Green Lanes üzerinde açıldı. İçeriye gireceğim. A'dan Z'ye onların neler yaptığını sizlere anlatacağım. Önemli bir dipnot. İlk defa Haringey Green Lanes'de bir döner bayan şefiyle tanışacağız. Ne bekliyoruz? Girelim ve A'dan Z'ye onları tanıyalım.
Sevgili mahalleli, Hancı Restorant Anadolu mutfağının en güzel unsurlarını bünyesinde barındırıyor. Kahvaltı, sulu yemekler, kebaplar, döner ve lahmacunla birlikte birbirinden lezzetli tatlılar sizleri bekliyor. Açıldığı ilk gün Hancı'ya yemek yemeye gelenlere mikrofon uzattık ve fikirlerini sorduk.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Candan ben.
Candan Hanım, öncelikle buraya ilişkin neler söyleyeceksiniz? Hem dekor hem de yemekle ilgili.
Ya ben burası açılmadan çok böyle şey bakıyordum. Hani bölge olarak biraz diğer restoranlara uzak diye böyle olumsuz bakıyordum. Şimdi çok beğendim. Çok güzel dekorasyonu. Yemekler özellikle çok lezzetli. İnanıyorum ki burası dolup taşıyacak.
Peki bir bayan olarak, bir bayan gözüyle böyle her şeye baktığınızda diğer hanımlara öneriniz ne olur?
Yani valla hanımları çatlatacak böyle güzellikle yemekleri var. O yüzden herkesin burayı denemesini tavsiye ediyorum.
Merhaba, ne yiyorsun?
Patlıcan kebap.
Beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Peki sen evde böyle lezzetli yapabilir misin?
Hayır, yapamam. Çok becerikli olduğum söylenemez.
Becerikli olduğunu söylemeniz. Peki genel olarak bu restorana ilişkin, Hancı restorana ilişkin neler söylersin?
Gerçekten çok beğendim. Hatta arkadaşımınkini de denedim. Gerçekten orijinal İskender gibi. Yani çok güzeldi.
Bursa'da yedin mi?
Yedim, evet.
Benziyor mu?
Evet, bayağı benziyor.
İç dekorasyona ilişkin ne söyleyeceksin?
Çok modern olmuş. Beğendim. Normal bir restoranta benzemiyor. Daha böyle bir modern tarzı bir havası var.
Sevgili izleyiciler, şimdi Hancı Restoran'da bir aileyle birlikteyiz. Merhaba.
Merhaba.
Önce bir tanıtabilir miyiz? Kimler masadakiler?
Eşim, kızlarım.
Eşiniz ve kızlarınız. Peki ne yiyorsunuz?
Kebap yiyoruz.
Yenge evde yapmıyor mu da buraya geldiniz diyorsunuz abi? Nedir, hayırdır?
Ya evde kebap yok. Burada var.
Burada var ve daha çok da geliyor. Peki etlere ilişkin ne söyleyeceksin? Sanırım etleri de sen veriyorsun.
Bunu nereden öğrendin? <laughs>
Yenge söyledi. <laughs> Beklenmeyen bir soru. Peki neler söyleyeceksin? Söyle. Sen verdin ama.
Şimdi kendi yoğurduna eşki demez insan. Etlerimiz güzel. Başkaları söylesin.
Ama bir de bunu pişirmesi var, soslaması var, sofra düzeni var.
Sofra düzeni çok güzel. Salatalar güzel. Sebzeli kebap güzel. <laughs> Porsiyonlar büyük. Bitiremiyoruz.
Hancı Restorant'ta açılışa özel muhteşem kampanya. Bir hafta boyunca her şey yarı fiyatına. Evet evet, yanlış duymadınız. Her şey ama her şey yarı fiyatına.
Tabii bir de hanımlara içerisinin dekorunu soracağız. Merhaba.
Merhaba efendim.
Nasıl buldunuz burayı?
İlk defa geliyorum. Bugün açıldı zaten. Beğendim. Önce gözüm doydu zaten. Gözü insanın doyunca karnı da doyuyor. Hoşuma gitti. Çok güzel. Salatalar, mezeler. Etlerimiz çok güzel. Memnun kaldım.
Biliyor musunuz buranın dönercisi bir bayan.
Bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum. Burada öğrendim. Çok ilginç. Evet, girişteki hanımefendi, evet, dönerleri o kesiyor.
Dikkat etmedim girişte. Gerçekten mi? Çok güzel yapıyor. Helal olsun.
İngiltere'de doğmuş büyümüş Türkiye'li bir arkadaşımıza soralım bakalım. Türk yemeklerini, Türk dönerini nasıl buldun?
Valla ben çok seviyorum gerçekten de. Ve güzel yapıyorlar burada. Memnun kaldım.
O zaman tamam, soğutmadan afiyet olsun.
Sağ olun.
Haringey'in ilk kadın döner ustasıyla tanışın. Bağdagül Usta.
Sevgili izleyiciler, şimdi sizi Bağdagül Hanım'la, Bağdagül Usta'yla tanıştıracağım. Haringey'de bütün dönerciler erkek. Tek hanımefendi Bağdagül Usta. Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle şunu öğrenmek istiyorum. Hayırdır? Ocağın önünde ne işin var Bağdagül?
Döner kesiyoruz. Şefiz burada.
Döner kesiyorsunuz. İngiltere'de o kadar çok Türk restoranı var ama döner kesen şef tek hanımefendi herhalde sensin.
Yok, vardır muhakkak. Ben birkaç tane duymuştum ama burada herhalde ilkmişim. Öyle söyleniyor.
Evet, burada ilksin. Ben de çok şaşırdım. Peki Bağdagül, bu dönerlerin lezzetinden bize bahseder misin biraz?
Vallahi dönerlerimiz güzel, baharatlı. Kendimiz yapıyoruz burada. Güzel salatamızla birlikte servis ediyoruz.
Peki sulu yemeklerden de böyle bahset. Nelerimiz var? Buraya geldiğimizde sulu yemek ne yiyebiliriz?
Sulu yemek, kuru fasulyemiz var burada güzel. Güveç var, incik kebabımız var, sebzeli yemeğimiz var, pilavlarımız var iki çeşit, çorbalarımız var.
Hemen şöyle ocağa da gidelim. Hiç şey yapma, beklemeyelim. Izgaralar, etler, kebaplar Türk yemeklerinin olmazsa olmazları. Evet. Orada neler var?
Adana köftemiz var, chicken wings'imiz var, chicken şişimiz var, lamb şişimiz var, kuzu kebabımız var, ciğerimiz var, bıldırcın kebabımız var. Çok lezzetli yemeklerimiz var, şeflerimiz güzel.
Evet, şeflerimiz kesinlikle Badegül Usta'dan da belli olduğu gibi güzel.
Evet, güzel, temiz yemek yapıyoruz. Bir bayanın olması bir ayrıcalık tabii ki burada. Hijyen var her şeyden önce.
Hancı, kahvaltısı sıcak ve soğuk mezeleriyle, tatlılarıyla da oldukça iddialı. Duyduk duymadık demeyin.
Sevgili izleyiciler, biliyorum yolda beni durduruyorsunuz ve soruyorsunuz. Bu kadar çok restorana gidiyorsun, yiyorsun, yiyorsun, bizim de canımız çekiyor. Siz de düşündük. Şimdi sevgili izleyenler, hemen şu altta bir şifre var. O şifreyi alın, çağrı merkezimiz aracılığıyla Hancı Restoran'a ulaşın. Sizler de 2 kişilik akşam yemeği kazanın. Çok arayın, şansınızı arttırın. Bana da afiyet olsun. Bunu da Badegül Usta yapmış. Sevgili izleyenler, buraya hanımların elinin değdiği çok belli oluyor. Çünkü her şey o kadar lezzetli görünüyor ki yemeden duramıyorsunuz. Şimdi ben bu tatlı yiyeceğim. Yerken de öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Buket, Hancı Restorant'ın meze, kahvaltı, tatlı şefi.
Tatlı şefi. Peki bize bahseder misin? Kahvaltıda özellikle neler olacak?
Burada farklı olan kahvaltı biliyorsunuz Türk restoranlarında peynir, zeytin, ellimi ama bizde farklı olan börek çeşitleri olacaktır. Türk kahvaltımızda artı yanında meyve suyu, sıcak sütümüz isteğe göre. Omletlerimiz değişik, sucuklu, karışık, peynirli, yani omlet.
Yoksa yok, bir sürü omlet çeşidi olacak. Peki tatlılar, şu yediğimiz tatlılar?
Saray burması, şöbiyet, kazandibi, keşkül, muhallebi, sütlaç ve yanı sıra sürpriz tatlılarımız da olacaktır müşterilere.
Bir de son olarak şu mezeleri alalım. Mezeleri de çok iyi yapıyor musun diye duydum.
Evet, meze çeşitlerimiz 10 soğuk, 10 da sıcak olmak üzere 20 toplamda meze çeşitimiz vardır. Soğuk mezelerimiz sayayım mı?
Sayma, 20 çeşit burada süre yetmez. <laughs> 20 çeşit mezeye süre yetmez sevgili izleyenler. Hanımların elinin Hancı Restoran'a değdiği A'dan Z'ye belli. Gelin tadına bakın, kararı siz verin. Harika.
Hancı Restorant'a bir kez de olsa uğrayan bir yolcu olun ve Anadolu mutfağının tadını çıkarın. Şimdiden afiyet olsun.